Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, yirmi altı Eylül Perşembe. Yurt genelinde çoğunlukla güneşli bir hava bekleniyor. Şimdi haberler. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkan Yardımcısı Mustafa Aydın, geçen hafta Nilüfer Özmen'le İstanbul Şişli'deki beş yıldızlı Radisson Blu Otel'de evlendi. Bu haberin tarihe geçmesini sağlayan durum ise B D D K'nın denetiminde olan bankaların genel müdürleri, özel finans kuruluşlarının sahipleri ve yöneticilerinin girdikleri takı sırası oldu. Davetsiz misafir olarak katıldığı düğünden izlenimlerini aktaran ve görüntüler paylaşan gazeteci Timur Soykan, şirketlerin yöneticileri, takılacak takıyı belirlemek için toplantılar yaptı. Bir rivayete göre, rakip şirketlerin takı bedellerini öğrenip geride kalmamak için çalışma yaptılar. Banka genel müdürleri, yüz elli bin lira ile üç yüz elli bin lira arasında takı bütçeleri belirledi diye yazdı. Finans sektörü dışında M H P yöneticilerinden çok sayıda çelenk gördüğünü söyleyen ve bu durumu, Aydın'ın M H P'li olduğu anlaşılıyordu diyerek yorumlayan Soykan, şöyle devam etti, yemekli bir düğün değildi. Bu haliyle sadece takı merasimi için hazırlanmış bir ortamdı. Takı merasimi saatler sürdü, kimse dans etmedi, eğlenen yoktu. Rivayete göre, düğünü perde arkasında bir banka organize etmişti. Yani masraf da yoktu. Bazı bankaların yöneticilerinin on bin dolarlık takı taktığı da konuşuluyordu. Nikahın kalabalık şahitleri arasında M H P'li Celal Adan, eski Bakan Süleyman Soylu ve B D D K Başkanı Şahap Kavcıoğlu da yer aldı. İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı yüzde otuz dokuz nokta seksen dört olarak ölçüldü. Millî Eğitim Bakanlığı, ücretsiz ders kitaplarını okutmayan özel okullar hakkında inceleme başlatılacağını duyurdu. Bakan Tekin, İmam Hatip okullarıyla ilgili, talep olduğu sürece açmaya devam edeceğiz dedi. Son beş yılın verisine göre, İmam Hatip okulu sayısı artarken, öğrencisi sayısı düşüyor. A B D'de bir parkta kaybolan kedi, yaklaşık bin dört yüz elli kilometrelik mesafeyi kat ederek evine ulaştı. Yaklaşık iki ay sonra evini bulan ve yarı yarıya kilosunu kaybeden Rainbow isimli kedinin, bu mesafeyi nasıl aşıp yolu nasıl bulduğu belirsiz. Finlandiya'daki Ahtari Hayvanat Bahçesi, Çin lideri Jinping'in iki bin on sekizdeki ziyaretinden kısa bir süre sonra ülkeye gönderilen iki büyük pandayı geri gönderme kararı aldı. Lumi ve Piri isimli pandalar için sekiz milyon euro harcandığını duyuran yetkililer, geri gönderme kararının ekonomik nedenlerle alındığını belirtti. Jinping'in ziyaretinde söz konusu pandaların Finlandiya'da on beş yıl kalması yönünde anlaşma sağlanmıştı. Hayvanat bahçesi yetkilileri, hükümetten de mali destek alamadıklarını söylüyor.
Konut satış fiyatları on yıl içinde yüzde üç bin oranında arttı. iki bin on yılında İstanbul'da yüz yirmi metrekarelik bir ev yüz seksen sekiz bin yedi yüz altmış lira iken, iki bin yirmi dört yılında beş milyon sekiz yüz seksen bin liraya yükseldi. iki bin on yılında bir ev alabilmek için, bir asgari ücretli iki yüz elli dokuz ay, en düşük emekli maaşlı iki yüz yetmiş altı ay çalışmak zorunda kalırken, iki bin yirmi dört yılında bu süreler sırasıyla üç yüz kırk altı aya ve dört yüz yetmiş aya yükseldi. Fenerbahçe Beko, Ergin Ataman'ın A Milli Basketbol takımında görev aldığı sürece takıma sporcu göndermeyeceklerini açıkladı. Ataman, baş antrenörü olduğu Panathinaikos'un Galatasaray'la oynadığı maçın ardından, sarı kırmızılı tribüne dönerek, üç birlik Fenerbahçe Galatasaray derbisinin skoruna göndermede bulunmuştu. Aynı zamanda milli takımı da çalıştıran Ataman, daha sonra bir özür mesajı yayınlamıştı. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.